Merhaba dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ın selamı üstünüze olsun. Sevgili dostlarım, biraz geç kaldım. Biraz işlerim vardı. Onları toparlamaya saat 2.30'da vallahi bunu daha evvel bir tane yapmıştım 31 dakikalık. Onu atmak istemedim. İçinde kişilere bir şeyler söylemiştim. Çekinimden diye ayıp olur diye şey etmemiştim. Şimdi yenisini yapıyorum 2.30'da işlerimden dolayı. Allah'ın izniyle güzel bir video yapacağız. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi şeyi yanlış anladığınız gibi geliyor bana bazılarınız. 45 gün sonra bambaşka bir Trabzonspor göreceğiz dedim. Yani 45 gün sonra kötü neticeler falan filan bilmem neler alınacak da oradan sonra bir toparlanma olacak. Öyle değil. 45 günde 10 tane maç yapacağız. Bunun içerisinden güzel bir geçiş, bize yakışan bir geçişten geçersek bugün Abdullah Hoca şöyle kötü oynattı, Abdullah Hoca yavaş oynatıyor, şu transferler eksik, bu transferler fazla, işte Egemendi şöyleydi, bilmem neydi diyenler ve ben de dahil o gün bunları diyemeyecek pozisyona geliriz. Allah kısmet ederse. Birinci olabiliriz, ikinci olabiliriz, üçüncü olabiliriz sıralamada. Puan farkımız da olmayabilir. Avrupa'da bir üst tura çıkma ve oradan 20 milyon euro hani hesap ediyor ya gazeteciler. O 20 milyon euroyu kazanma pozisyonumuz olabilir. İşte o zaman da bazıları belki diyenlerin içerisindeki gördünüz mü size sabrediyor dedik. Bu takım şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Şimdi ne konuşacağınız diyenler çıkabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Trabzonspor'un 10 maçlık bir serüveni var. Bu büyük camia bunu atlatabilir. Buradan güzel geçebilir. O güzel geçecek kadroya sahiptir. Geçen sene transferler yapılmıştır. Bana göre geçen senekinden daha zayıf duruma düşmüşüzdür. Yığıntı vardır. O yığıntıyı nasıl çözeceğini Abdullah Hoca çözecektir. Falandır filandır. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Yoksa başka bir türlü değil. Orada iyi bir trabzon. İkinciyi düşünmüyoruz zaten. Allah korusun 45 gün sonra yarına Bismillah deyip başlayacak olduğumuz 10 maçlık serüvene iyi başlayamazsak ondan sonra bu moral bozukluğu devam eder giderse o geçen seneki şampiyonluklarla avunur. Toparlayacağız, bilmem ne edeceğiz diye diye sizi olayın içerisine çekmek için gene uğraşacak olan ben olurum, biz oluruz, onu istemiyoruz manasında farklı bir duruma gelebiliriz. Gelebilir miyiz? Geliriz arkadaşlar.
İstatistiklere göre Kayseri'de 6 maç galip, 2 maç mağlup olma. İstatistik nedir arkadaşlar ya? İstatistiklere göre ben hiç şey etmeden, gerilmeden 40 metreye, 50 metreye nokta atışı yapıyordum. Bugün iç menisküslerim, dış menisküslerim ve kemiklerim ağrıdığı için topu 10 metre ileriye kaldıramıyorum. 1 metre ileriye vuramıyorum. O istatistik beni göklere çıkarıyor. O işler geçti. Yarına sahaya çıkılacak, istatistik o sahada gözükecek. Trabzonspor savunmasını güçlü kılmak zorunda. Buradan herkese söylüyorum. Savunması güçlü olan arkadaşlar, voleybol maçlarını seyrediyor musunuz? Lütfen. Bakın filenin sultanları veya bizim erkek voleybol takımı veya basketbol takımımız. Bloklar var ya, blok. Şut atıyor kızlarımız. Rakibe blok yapıyoruz. Sayı en çok ondan kazanılıyor. Savunması güçlü olan takımlar kazanıyorlar. Ortada açık, beyan. Forvet'in kötü de olsa savunması güçlüyse şampiyon olma ihtimalin forvetini savunman kötü olan bir takımdan daha yüksek. Dostlarım. Vallahi billahi bakın bana inanın. Savunmamız güçlü olacak. İşte Eren'iydi, Larsen'iydi, Hugo'suydu, Bartra'sıydı, Denswil'iydi falan filan. Sol bekte Eren aşama kaydedecek diye düşünüyorum. Fiziği güçlü ama çok üstüne gittik. Denswil'i oraya kaydırabiliriz. Doğucan'ı orta sahaya sokabiliriz. Türk hakkını böyle kullanabiliriz. Ya bunlara ben girmek istemiyorum. Çünkü bunlar hocanın işi. Bana ne abicim ya? Senede 30 trilyonu ben mi alıyorum? Arada bir size söylüyorum ya. Doğrusunu çıkarsın. Doğrusu çıkarsa aferin deriz ona. Yanlışını çıkarsa da yanlış çıkarttın deriz. Yine aferin diyeceğiz. Çünkü hocamız da yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunu açıkladıktan sonra size şunu söyleyeyim. Bundan evvel de söylemiştim. Ziya Doğan'la Hakan Yoloğlu bir röportaj yapmış. Ziya benim Beşiktaş'tan takım arkadaşımdır. Rıza, Ziya, Samet. 3 tane antrenör geldi bize ya. Zaten birinci videoda atmama sebebim bunlara, bu üç arkadaşa ilgili bir iki bir şey söylemiştim. Kötü manada değil söylemiştim. Ya dedim bizim işimize bulaştırmayayım onu Trabzonspor'a. Ziya Doğan diyor ki kardeşimiz orta sahanın ileri dönük sağ açığı hemşerimiz Kelkitli. Herhalde Kelkitli. Gümüşhane Kelkit neyse.
İyi bir takım. Abdullah Hoca benim öğrencimdir. İyi bir insandır. Gelişimi açıktır. İnsan ilişkileri iyidir. Çok da güzel başarılar elde etmiştir. İstediği transfer yapılmıştır. Benim zamanımda transfer, istediğim transferi bırak transfer yapamadım diyor kendine göre. Bir kere şuna karar verelim. Abdullah Hoca'nın, Abdullah Avcı'nın iyi insanlığından ilgili kimsenin şüphesi yok. Kim konuşursa iyi insan, güzel dost, gelişimi açık, çok güzel falan filan. Bunlarla ilgili kimsenin bir şey dediği yok. Ama biz futbol takımını antrenör arıyoruz. Hoca aramıyoruz. Yani o zaten iyi insan olmak insanın doğduğu gün kendinde olandır. Sonradan bozuluyor. İyi insanlık meziyet haline geldi. Şu anda maalesef. Zaten iyi insan olmak zorundayız. Yaradan bizi dünyaya gelmemize müsaade ettiği zaman biz iyi insan olarak yola çıkıyoruz. Ama sonradan bozuluyoruz. Şimdi mevzu mevzuya geçecek. Çiğ süt emmiş insan. <laughs> Bu mevzuyu anlatmıştım size. Dağa taşa verdik, çatlarız dedi, çiğ süt emmiş insan kabul et derler. Biz öyle derseydi. Ben de orada şöyle düşündüm. Demek ki sıkıntı sütün çiğ olmasında. Dedim o zaman şey yapalım. Çocuklarımıza süt emecek yani anadan. Alalım bunu kaynatalım verelim. Aa, çiğ süt izleyelim. Niye? O zaman anne sütünden gelen vitaminler ölürmüş. Bak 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 bak. Organizeye bak. Ya çiğ süt insanı bozuyor. Değil mi? Neyse. Daldan dala atlamayalım arkadaşlar. Abdullah Hoca'nın doğru 11'lerle elindeki organize edecek olduğu takımı sahaya sürüp 10 maç sonra yine zaten sevilen bir Abdullah Hoca'lar ikinci şampiyonluğun peşine koşan bir takım olma yolunda devam edebiliriz arkadaşlar. Ziya Doğan diyor ki katılmadığım bir şey anlatayım. Mevzu zaten Ziya Doğan'ın ne dediği değil. 37 yıl sonra şampiyon oldu Trabzonspor diyor. 2011 tabi resmi olmadığı için öyle söylüyor. Aslında UEFA'da resmi gözüküyor. Çok aceleci bir taraftarı var diyor Trabzonspor'un. Bir an evvel olsun istiyorlar. Yani benim zamanımda da böyleydi diyor. Daha evvel diyor. O yüzden diyor 37 sene boyunca diyor Trabzonspor'un şampiyonluğu geri gitti diyor. 3 maçta başladılar falan diyor. Yani biraz sabretmek lazım. Bu takım bence çok transfer yaptı falan filan. Takip ettiğim kadarıyla maça geldim diyor. Ben gördüm onu maçta. Şeref tribününde. Şampiyonluk maçında. Sağ olsun çağırmış yönetim falan diyor. Şimdi buradaki benim anlamadığım bir şey var. Buradaki yanlışı tespit edelim arkadaşlar.
Türkiye'de şöyle bir kanı var. Trabzon'da herkes futbolu bilir. Onda antrenörlük, orada antrenörlük yapmak zordur. Nereden çıktı Trabzon'da herkesin futbolu bildiğini? Evet, çocuklarımız, kardeşlerimiz, ablalarımız, annelerimiz, ninelerimiz, dedelerimiz, babalarımız, amcalarımız, yani ben de o yaşlara geldim ama herkes maça gider. Trabzon'da Trabzonspor konuşulur, sonra ekmeğin kaç para olduğu konuşulur. Doğrudur. Sevgi büyüktür futbola karşı ama bu anlıyor anlamına değil mi? Değildir. Trabzon'daki herkes futboldan anlar değildir. Zaten Trabzon'da herkes futboldan anlar dedildiği için biz yöresel olarak ukalalığımız önde gittiği için futboldan anlarız. Şimdi ben bir şey yazarım, arkadaş bir şey yapar. Facebook'ta bu oluyor birkaç defa. Ben yazarım ona. Ya kardeşim öyle değil. Tamam da abi oynadınız diye her şeyi biliyor musunuz? En büyük numara da bizim karşımızda en büyük numara da bu. Oynadınız diye futbolu hep siz mi biliyorsunuz diye bir cevap gelir. Ben de cevabı yazarım. Evet. Senden iyi biliyorum futbolu. Evet. Senden iyi biliyorum. Çoğunuzdan iyi biliyorum. İçinden yaşadım. Bu oynadın diye futbolu biliyorsun anlamında değil. Oynadım diye futbolu bilmiyorum da olmaz. O yüzden bu kanı, taraftar üstündeki bu kanı yanlıştır. Trabzonspor taraftarı acelecidir. O yüzden baskı yapar. Antrenörler doğru. O yüzden sıkışırlar, yapamazlar. Şampiyonluklar 37 senedir buradan gelmezler. Alamazlar. Ya taraftarın üstüne, seyircinin üstüne bu yüklenir mi ya? Yanlış bir iş ya. Sen işini yap bakalım, bu taraftar kaç kişinin arkasında durdu ya. Kaç mağlubiyetlerden sonra baklava götürdü. E canım yani 30 trilyon liraya yakın para alıyorsunuz. Bırak da taraftar homurdansın. Siz hiç Facebook'ta, Twitter'da, şurada burada bakıyor musunuz yazılanlara ya? Hakem başlıyor, maç başlıyor. Diyelim ki ben oynuyorum. Transfer oldum. 10. dakikada yazıyor. Seni alanın Allah belasını versin Serdar. 30. dakikada atıyorum golü. 40. dakikada bir pas atıyorum, gol gole. Bir gol de atıyorum. 3-0 bitiyor. Ya ne oldu? Yazan ne oldu şimdi? Onu oradan silme de silemiyor. Her maydanozu biliyorsunuz. Orada Facebook'ta yazanlar. O yüzden ben taraftarın üstüne bu suçun atılmaması taraftarıyım ve yazanlar da, yazan arkadaşlarımızın da biraz sabretmeleri lazım gerekir. 37 sene şampiyon olamamışsa taraftarın aceleci olduğu kadar da yapılan yanlış transferler de var. Ben 84'ten sonra Trabzonspor'a alınan futbolcuları 10 yıl içerisinde tanımıyorum. Bana diyorlar ki abi sen İstanbul'daydın, burada oynadın. Hiç hatırlamıyorum. Öyle adamlar geldi ki Mehmet Ali Bey'in yanına giden buraya geldi. Yanına giden buraya geldi. Arkadaşlar o yüzden Ziya Hoca'nın bu dediği şey doğru değildir. Biz Rıza, Ziya, Samet ve ben, Ali Kemal Hoca, Necdet Ekşi. Oynadık Beşiktaş'ta beraber.
81'de oraya gittim. 80-81'de oraya gittim. 81-82'de şampiyon olduk. Beşiktaş seyircisi az mı aceleci? Aceleci değil. Çok mu sabrediyor? Fenerbahçe seyircisi çok mu sabrediyor? Galatasaray seyircisi çok mu sabrediyor? Onlar bizden az mı aşağı baskı yapıyorlar? Daha çok baskı yapıyorlar. Buraya kurban olsunlar ya. Vallahi billahi. Ultra aslanları bilmem şeyleri, antikomları, şunlar, kara kartallar baskı yapıyorlar ya. Fulla stadında şimdi Nevzat Demir'e gidemiyorum. Fulla stadında idmanlarda bak bir anımı anlatayım size. Tamer, ben idareciyim. Tamer, sağ bek Tamer antrenörlük yapıyor ya. Denizli'den tanırım. Onun alınmasında da parmağım var. Tamer'e Beşiktaş'a gitmek istiyor. O da para da yok. Neyse Özkan Sümer bir şekilde onu biz yapma etme dememize rağmen Beşiktaş'a verdi. Paramız olmadığı için. Dedi ki bak oğlum gidiyorsun. Kızdım tabii. Onun da canı gitmek istiyor. Gidiyorsun. Bak dedim. Fulla stadının karşısında bir lastikçi vardı dedim. Bir gün 10 tane maç galip geleceksiniz. 11. maçta mağlup olduğunuzda o idmandan dışarı çıkamayacaksınız. Tamam mı? O taraftar o baskıyı size hissettirecek. Arabanıza binirken ne oldu, niye yenildiniz diyecek. İşte o lastikçiye gitti ki ben Trabzon'da Serdar abinin sana selamı var. Serdar abinin selamını getirdim de ona sığın, o seni kurtaracak dedim. Gidi abicim. Bir anımı da anlatayım. Trabzonspor'la İstanbul Beşiktaş'ta lan Trabzonspor İstanbul'da maç yapıyoruz. Trabzonspor bizi 1-0 yendi. Zaten futbol, Beşiktaş'ta futbol hayatım da orada bitti. Şeref Stadı'nda denizde şimdi Çırağan Sarayı oldu. İdman yapıyoruz. Toprak saha. Ben de böyle iyi oynadım. Ya şimdi ben iyi oynadım demem de ayıp yani zaten. Ben oynayınca iyi oynuyorum zaten. O otel yapılmadan evvela sarayın duvarları duruyor. Zımpara gibi sağ duvarlar, bir yer var deniz. O duvarın arkasında kulübeler var. Pizciler, böyle ot mot çekenler orada yatıyorlar. Kulübeler var. İdmana çıkıyoruz. Trabzonspor'a bir yenildi. Seyirci de gelmiş böyle onların arasından çıkıyoruz. Böyle böyle bakıyorlar bize. Oradan bağırıyor bir tane çıkmış kulübenin sallanıyor. Ulan! Beşiktaş'ın futbolcuları lan niye koşmadınız? Niye yenildiniz lan? Sallanıyor. Lan Ziya, lan Serdar bilmem ne böyle bağırıyor. Niye koşmadınız lan? Şöyle bakıyorsun yani. Bir tane koysan denize uçacak biliyor musun? Haberi yok. Kafa gitmiş. Tek Beşiktaş sevgisinden bağırıyor. Neyse idman bitti.
Taraftarın arasından geçiyoruz falan filan, kalabalık böyle bakıyorlar. Serdar abi sen geç işte falan, hırslıydın mırslıydın da öyle geçtim. Ziya'ya gittiler. Başladılar Ziya'ya laf etmeye. Biz de delikanlı döndük geriye falan. Neyse uzatmayayım. Biz de müdahale ettik falan. Lan git işte de. Ya git, sana bir şey dememişler kardeşim ya. Oradan çıktık geldik soyunma odasında. Sonra dışarıdan beni bekliyorlar. Göya ben demişim ki maçlara gelmeyin. Kırmızı diple davetiyle mi çağırıyoruz? Gelmeyin lan maçlara diye. Ben demişim. Onu da yazan Hürriyet Gazetesi'nde Onur Belge rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Hiç alakasız. Ertesi hafta Samsunspor maçına çıktım. Bir türbün bana bağırdı. Sol açık Ali Kemal, sol orta saha ben. Rakip de sağ açık Dobe Hasan oynuyor. Ali Kemal Denizli dedi ki Serdar ben geçiyorum öbür tarafa dedi. Geçti Necdet'in yanına, beni bir türbünden baş başa bıraktı. Bir türbün bana sövdü, bağırdı. Halbuki demedim ya. Vallahi demedim, billahi demedim. Onur Belge öldü gitti. Ve o yüzden yalan haberi yüzünden Beşiktaş'ta ondan sonra oynayamadım. Az mı baskı yapıyorlar ya bu taraftarımıza? Yok işte o şeyini dememek lazım arkadaşlar. Neyse. Burayı çok uzatmak istemiyorum. Bu yüzden arkadaşlar bakın size bir sürü nasihatler ediyorum bu konuda. Hani yok maç yok, transfer yok, bilmem ne yok. Ne anlatabilirim size? Sağ bek şu olacak, sol bek, çok devamlı anlattım. Ve ben anlattıklarım bu program bana diyorlar ki 15 dakika yapsana. Yapamam. Uzuyor. Konuştukça uzuyor. Ben size dedim ki yerlere tükürmeyin. Hani çocukların sokağa tükürmeyin. Arabanızda şey bulundurun. Tıraş olurken suyu açmayın. Akşamleyin evinize gidince uzaktan kumandayla gidin, power'a basın, o kırmızı ışığı yok edin. O bile elektrik çekiyor. Milyonlarca elektrik çeken aletler böyle uzaktan kumandayla kaybediliyor. Enerji ihtiyacımız var. İşte tuvaletin sifonuna basıyorsunuz. Eski sifonlarsa içine iki tane taş atın, su az gitsin falan filan. Bir sürü şey yaptım size. Nasihatler verdim. Borsada hesap açın çocuğunuza. İlerinin zengini olacak. Bak borsa düştü bugünlerde. 10 liralık, 20 liralık, 30 liralık alın. Yatırım tavsiyesi vermiyorum size. Bu şey yatırım yapın, kumbara yapın falan hep şey ettim. Bir başka tavsiyem de şudur. Arkadaşlar okuyun. Ne bulursan okuyun. Çocuklarınızı okutun. Torunlarınızı okutun. Okumaktan güzel bir şey yok. Bilgi sahibi olun. Düşmanının bile konuşmadığın, küs olduğun insanın veya düşmanının bile okumuş olması çok önemli arkadaşlar. Okuyun. Okumak güzel bir şey. Okuyunca maçlardaki şeye bakış açımız çok farklı değişir. En büyük fanatikler protokol tribünde biliyor musunuz? Hani okuyun okuyun da Onların da neyi okudukları belli değil. Okuyun abi. Vallahi okuyun ya. Çok güzel şeyler. Çok güzel bilgiler elde ediyorsunuz. Şimdi bakın aklıma bir şey geldi. Çok güzel bir şey anlatacağım size. Rahmetli Özkan Sümer kamptalar, oturuyorlar futbolcu arkadaşlar. Ben yokum. Daha sonra dinledim. Şimdi bizim Tabutçu Ali diye bir futbolcumuz vardı. Yani tabut yaptıkları için ailece onlar hep tabut derler. Hep Ali Ali'dir. Tabutçu Ali Kuvayi Milliyecidir. Bıyıklar da böyle. Çok da güzel, nüktedan, güzel bir arkadaştır. Böyle konuşurken Özkan abi de oturuyorken demiş ki ne mevzu açılmış falan demiş ki Özkan abi demiş. Ah, buyur Ali demiş. Hocam demiş devrim kendi insanını yer. Deyince Özkan abi ah, Ali çok şaşırdım. Nerede okudun bunu demiş. Ali demiş ona ki hocam okumadım demiş. Birisi söyledi. Şimdi kendime geldim. Sen şaşırma sebebim şuydu. Sen okuma yazma bilmezsin. Nereden okudun diye düşündüm. O yüzden şaşırdım. <laughs> Ali'yi oradan hemen sallamış. Okumak güzel bir şey arkadaşlar. Okursanız benim size ne anlattığımın değil, benim anlattığımda sizin ne anladığınız önemli olduğu için işte 45 dakika gün sonra falan bu çok önemli. Ne anlatmak istediğim için. Arkadaşlar bu çok önemli. Bunu bu şekilde atlatabilirsek, daha iyi bakışla Trabzonspor'a bakarsak çok daha güzel günler bizi bekler. Sıkıntıya girmeyiz. Bakın arkadaşlar ben mesela kendimden size bir şey söyleyeyim. Yani bu video hayatımı da size burada anlatıyorum. Ben böyle çok sosyal, farkındaysanız çok sosyal bir adamım. Kabıma sığmam. Bakın size söyleyeyim, efsane futbolcular, efsane futbolcular diyorsunuz ya, işte 15-20 senedir. Vallahi de billahi de efsane futbolcular bugün konuşuluyorsa bunun birincisi Faruk Özak'tır, ikincisi benimdir. Bir müddet Faruk Özak bayrağı götürdü, sonra bayrağı ben aldım, ben götürüyorum. Dernekler kuruyorum, her yere gidiyorum, buralarda yapıyorum, sizlere hatırlatıyorum, resimler atıyorum, her şeyi yapıyorum. Ben İstanbul'da 91 yılında Karadeniz Sporcular Derneği'ni kurdum. Bir ortak abimizle beraber Erenköy Kız Lisesi'nin yanında. Bütün eski futbolcu arkadaşlarımızı oraya topladık. Başka futbolcu arkadaşlarımız da geldiler. Bir ekiptik. Şimdi Bağdat Caddesi'ne taşındılar. Döndüm 2001 yılında efsane başkanımızın, buraya 99'da geldim. Hep böyle şey diyordum. Efsane başkanımızın karşısına geçtik burada. Seçimi kazandık. Futbol şube sorumlusu olduk. 18 ay sonra Özkan abiden anlaşamadık rahmetliyle. İstifa ettim.
Bir televizyon programında birisi ona sordu ki aranızdan ayrılan iki kişi, kişilik erozyonuna uğrayan iki arkadaş dedi bizim için. Ben onun bu hırsla beraber listesini deldim. Ahmet Ağaoğlu'nu bu tarafa, Mehmet Öksüzoğlu, Ahmet Ağaoğlu, Volkan Canaloğlu falan listeleri deldim. Arkadaşlarımdan. Sonra geldim burada Profesyonel Futbolcular Derneği'ni kurdum. Şenol'du, Ali Kemal Hoca'ydı, işte Turgay'dı, Bekir abi hepsi bana destek verdi. Onların önüne attım. Ben hatta onları çağırdım. Şenol Hoca'ya dedim gel bu derneğe gelmem. Ya boş ver Serdar dedi. Sen kur. Dedim hocam olur mu ya? Benim başkan olduğum zaman adam kaçacak, ertesi günü bakacak. Abi Serdar da başkan olmuş. Kimmiş abinin yöneticisi de? Beni aşağılık gözle bakan olabilir. Bakacaklar ki yönetim kuruluna Şenol, Ali Kemal, Hüseyin, Bekir, Turgay falan. Vay! Bunlar bunun başkanlığını kabul ettiğine göre bunda bir şey var diyecekler. Sizin isminiz beni öne çıkartacak. Ha öyle mi dedi, geldi. Bakın neler yaptım ben arkadaşlar. Yani ben son 10 senedir belki de daha fazla bir süredir Özkan abiyi listesini deldikten sonra Trabzonspor'a zarar verdiğimi gördüm. Ve bu işleri bıraktım. Ben bıraktıktan sonra mahallenin çocukları büyüdüler. Tamam mı? Listelere girmeye başladılar. Ya ben olsam onlar o listeye giremezler. Listeyi delerim, listeye sokturmam. Ekibimden, arkadaşlarımdan, çevremden müdahale ederim. Olur veya olmaz. Seçildikten sonra rahat bırakmam. Ama çekildim kenara. Niye çekildim arkadaşlar? Benim okul arkadaşım Kenan Atalay var, eski idarecimiz. Bir de Erdal abi var, Erdal Atalay. O da eski. Onların kardeşi Cahit Atalay'ın, Allah rahmet eylesin, 100 metrecidir böyle atletizm. Cenazesine gittik. O genç yaşta vefat etti. Dua okuyoruz mezarının başında. Bir kafamı kaldırdım ki listeden çıkarttıklarım, listeye soktuklarım, konuştuklarım, konuşmadıklarım, çok sevdiklerim, az sevdiklerim, onların beni sevmeyenler falan hep bir mezarın etrafındayız. Nedir paylaşamadığımız dedim ya. Bana ne dedim. Gelip gidiyoruz işte, genç yaşta ölüyoruz, yaşlı yaşta ölüyoruz. Kavga dövüş dedim, bıraktım arkadaşlar. Ben bıraktım ama mahallenin çipleri, ters söylüyorum, beni bırakmıyorlar. Yaptığım derneklerden faydalanırlar, girerler, yerler, içerler arkadaşlar. Konuşmalarımdan faydalanırlar. Arkamı dönerim, arkamdan konuşurlar. Bit yavruları. Sözlüğe bakın bit yavrusunun ne olduğunu burada demiyorum. Bit yavruları.
Beni eski günlere döndürmek istiyorlar. Lan rahat rahat duruyorsunuz orada, idarecilik yapıyorsunuz. Bırakın da bizi ya. Daha evvelde de yaptınız, bundan sonra da yapacaksınız. Bırakın beni ya. Ben söylüyorum kendi kendime bir pislik var diyelim. Pisliği bırakırsın olduğu yerde. Bu nedir diye eşelersen pislik üstüne sıçrar. Ya bırak. Kendi kendime de bu ara pislik diyorum arkadaşlar. Bırak beni, beni bulaştırma. Bulaşırsam patlarım. Patlarsam etraf başka bir pislik etrafa bulaşır. Otur oturduğun yerde ya. Arkamdan konuşma. Ye iç yat, parasını ver. Vermeden de konuşma. Şimdi bu bit yavruları olduğu için arkadaşlar bunlar okumuş, okumuş gibi gözüküp okumamış cahiller. Şimdi bu Trabzonspor bunlarla olmuyor işte. O yüzden okumamız lazım diyorum. Ben okuyorum, siz okuyorsunuz. Bak çeşit çeşit şeyler söylüyorum size. Bunlar bilgi dağarcığımdan geliyor. Daha eksiğim, daha çok okumam lazım. Arkadaşlar. Ya bu mevzuları niye size anlatıyorum? Trabzonspor'un dışında yok, anlatacak bir şey yok işte. Yarına Bismillah deyip başlayacağız. Pazar günü inşallah size güzel şeyler anlatacağım. Allah korusun kötü bir şey olursa onu da toparlar bir şekilde anlatırız arkadaşlar. Peki bazı şeyleri buradan niye diyorum arkadaşlar? Mektup gönderiyorum buradan. Buradan sizin vasıtanızla bu YouTube, bakın beni deşmeyin, üstünüzde sıçratmayın. Beni delmeyin. Ben yerin altında bu kadar da varım ve biliyorsunuz. Yaptım size geçmişte bunları. Yapmayın bizi ya. O mezarın başında söz verdim ben. Rahmetli Cahit'in mezarının başında. Aynı şehirdeyiz. Aynı yere gömüleceğiz. Beni babamın mezarının üstüne gömecekler vasiyetim söyledim. Gelecekler. Hepimiz gitti. Bir mezarlığa giriyoruz. Babamızın, annemizin mezarına. Sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz. Dua ede ede gidip dua ede ede çıkıyor. Hepsi arkadaşımız, dostumuz. Yapmayın. Durun durduğunuz yerde beni darlatmayın. Ben konuşamıyorum arkadaşlar. İşte bu kadar konuşabiliyorum. Bu konum bunu gerektiriyor. Arkadaşlar, dostlarım. Seyredersiniz, seyretmezsiniz bilmiyorum ama maçla ilgili söyleyecek olduğum şeyler bunlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.